Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. bir Kasım Cumartesi ve iki Kasım Pazar iddaa analizleriyle karşınızdayız. Ekim'i bitirdik. Paz, e, Cumartesi günüyle birlikte Kasım ayına merhaba dedik. Şöyle bir bültene bakıyorum. Muazzam bir bülten var gerçekten. Özellikle WhatsApp gruplarımızda harika işler yapacağız arkadaşlar. E, niyetimiz o yönde. Şans da yanımızda olursa muazzam bir hafta sonu geçirmeyi planlıyoruz Allah'ın izniyle. Keza e, burada da YouTube videolarımızda da on üç tane mücadele seçtim sizler için. yedi tanesi cumartesinden, e, altı tanesi de pazar gününden olmak üzere. Yine ideal oranlarımız var, yüksek oranlarımız var, sürpriz beklentilerimiz var. Hepsini değerlendireceğiz sevgili dostlar. E, güzel bir ay olmasını diliyorum. Her konu için, iddaa konusu, iş, işte her türlü yani genel yaşantımızda güzel bir Kasım ayı geçirmemizi temenni ediyorum sevgili dostlar. Cumartesi paylaşımlarımız yine ücretsiz olacak. Bunun duyurusunu yapacağım. Lütfen videoyu izlemeyin. Gene herkese atacağız kuponlarımızı falan. E, ilerleyen süreçte söyleyeceğim sevgili dostlar. Şimdi etkinliklerimiz var. Bir onları değerlendirelim. Biliyorsunuz hem cumartesi e, hem pazar günü. Tabii e, cumartesi günü burada e, yanlış yazmışız arkadaşlar. Onu hemen bir düzeltelim. Galatasaray Trabzonspor mücadelesi var bildiğiniz gibi. Orayı yanlış yazmışız. Evet. Cumartesi gününün maç skorunu soruyorum sizlere. Ee, Galatasaray Trabzonspor mücadelesinin maç skorunu siz değerli dostlarımıza sorduk. Yorumlar kısmına mutlaka yazın sevgili dostlar. Keza pazar günü içinde Beşiktaş Fenerbahçe derbisinin maç skorunu sorduk. Bu iki karşılaşmanın da skorlarını yorumlar kısmına yazarsanız doğru bilen arkadaşlarımızdan herkesi kim biliyorsa, kaç kişi biliyorsa V I P Telegram grubumuzda misafir edeceğiz. İki maçın da skorunu doğru bilen varsa onu da WhatsApp grubumuza alacağız sevgili dostlar. Bunu da belirtmiş olalım. Lütfen yorumları yazalım. Şimdi e, yorumları yazarken bir de beğenileri unutmayalım sevgili dostlar. Şöyle hemen onu da gösterelim. Lütfen videolarımıza beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli dostlar. YouTube her videonun başında bunu benden istiyor. Diyor ki beğeni alacaksın kardeşim. Ben de affınıza sığınarak sizlere söylüyorum arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum ve bu konudaki desteğinizi bekliyorum. Şimdiden yapmış olduğunuz beğeni desteğine çok teşekkür ediyorum. Evet, geçiyoruz. İlk mücadelemiz Villarreal Rayo Vallecano saat dörtte La Liga ile yapıyoruz açılışı sevgili dostlar. Sıkıntılı bir süreçten geçen Villarreal e, Valencia deplasmanında iki sıfır galip gelerek biraz moral buldu diyebiliriz. Zaten e, sezon başından beri Villarreal'in oynamış olduğu iç saha oyununu hep beğendim arkadaşlar. Hep söylüyorum bunu. Ciddi anlamda hücum futbolunu iyi bir şekilde oynuyorlar. Savunmayı da keza iyi yapabildiklerini e, söyleyebilirim ama özellikle e, Kambwala ve Costa'nın sakatlığı savunmada biraz sıkıntı çıkarabilir. Vallecano tarafı için de söyleyeceğim. Vallecano geçiş oyunlarını muazzam oynuyor arkadaşlar. Yani bu sezon neredeyse gol atamadığı maç yok Vallecano'nun. Ciddi anlamda tehlike yaratabiliyor. Bakın pozisyon verirseniz, açık oynarsanız ciddi geçişleri olan bir takımdan bahsediyorum ve çok da formdalar. Yani şöyle bir baktığımız zaman e, UEFA olsun, kupa olsun son altı mücadelesinde altı beş galibiyet, bir beraberlik almış takımdan bahsediyorum. Burada e, Villarreal'in zaman zaman aksayan savunması oluyor bildiğiniz gibi. E, Villarreal de evinde etkili hücum oyununu oynayacaktır. Topa sahip olup rakibe yüklenmeye çalışacaktır. Vallecano e, burada geçişten bir tane atar diyorum ben. Villarreal de atacaktır. bir altmış oranıyla karşılıklı gol varı öneriyorum sevgili dostlar. İdeal tercihim e, bu benim karşılıklı gol var. Ayrıca maçla ilgili bir sürpriz beklentim var. Villarreal burada kazanabilecek gibi gösteriliyor ama bence maç berabere bitecek. üç altmış oranı var bunun da. Değerlendirmek istiyorsanız bu yönde değerlendirebilirsiniz. İkinci mücadelemiz Bundesliga'dan Heidenheim-Frankfurt mücadelesi. Şimdi arkadaşlar Heidenheim şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın dört puanda, yani sondan bir üstte, belki de düşecek ama oynuyor arkadaşlar. Gerçekten benim Heidenheim, yani Bundesliga'da sevdiğim takımlardan bir tanesi. Leipzig'le oynuyor, oynuyor. Bayern Münih'le oynuyor, oynuyor. Dortmund'la oynuyor, oynuyor. Leverkusen'le oynuyor, oynuyor. Yani kimseden korkmuyor, kimseden çekinmiyor. Elinden geldiğince kapasitesi, kalitesi doğrultusunda geriye yaslanmadan etkili bir oyun sergiliyor. Atıyor, yiyor. Yani keyif veren bir futbol oynuyor. Peki Frankfurt, hatırlayın Galatasaray mücadelesinde biraz durduğun zaman Frankfurt zorlanıyor. Ama biraz oynayacağım dediğin zaman Frankfurt'un ekmeğine yağ sürmüş oluyorsun ki Heidenheim'in oyun yapısı da böyle olacaktır. Oynayacaktır arkadaşlar. Ben burada Frankfurt tarafından en az iki gol bekliyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ee, şimdi baktığımız zaman deplasman bir buçuk üstü. bir elli iki. Benim ana tercihim bu. Ha, İstiyorsan ilk yarı golüne girersin Frankfurt'un. Onu da atacaktır diye düşünüyorum. İlk yarı deplasman gol atar. Bu da bir elli iki. Hatta şöyle bir şey var. Deplasman iki buçuk üst. Yüksek ve sürprizim budur. iki yetmiş altı oranı var. Değerlendirmek e, istiyorsanız sevgili dostlar. Bu da benim yüksek oranlı tercihimdi. Ana tercihim deplasmanın atacağı iki gol. E, yüksek oranlı tercihim de deplasmanın atacağı üç gol olacak bu mücadelede. Geçelim üçüncü mücadelemize. Leipzig-Stuttgart Bundesliga ile devam edelim. Çok formda bir Leipzig var sevgili dostlar. Muazzam başladılar bu sezona. Bayern Münih'i takibe sürüyorlar. Stuttgart da keza iyi başladı ama Stuttgart'ta oyun olarak biraz sıkıntılar görüyoruz. Mesela Mainz mücadelesinde de gördük bunu. E, galip geldi ama oyun olarak o E, sezon başındaki Stuttgart değil sevgili dostlar. Fenerbahçe mücadelesinde de gördük. E, Leipzig e, iç sahada çok etkili oynuyor. Burada ben maçı kazanabileceklerini düşünüyorum ama çok ideal bir tercihim var. bir otuz sekiz oranı var. Mesela tamamlama kuponlarına koyabilirsiniz. Mesela bir kırk beş ile birleştirseniz muazzam bir e, oran. Ev yarı kazanır. Ev sahibinin ben burada bir yarıyı kazanmasını bekliyorum. Yani riskli kupon yapıyorsan maç sonu bir yaz. E, biraz daha yüksek orandan biraz daha ideali yüksel, yükseltirsek e, ev sahibinin atacağı iki gol burada. Yani ev sahibi bir buçuk üst bir elli oranı var. Değerlendirmek isterseniz yine bu yönde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ev sahibi yarı kazanır ve ev sahibi bir buçuk üst. Hangisi sizin e, oran mantığınıza uyuyorsa sevgili dostlar değerlendirebilirsiniz. Şimdi geçiyorum dördüncü mücadeleme. Dördüncü mücadeleme geçmeden önce bugünün cumartesi gününün paylaşımlarının hepsini sizlere ücretsiz bir şekilde vereceğiz demiştik sevgili dostlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Sadri Özgen Elmasay üç yüz bir sıfır elli iki nolu iddaa nokta com bayi. Buraya üye oluyorsunuz ya da iddaa nokta com'dan oynuyorsanız e, bayinizi değiştirip bizim anlaşmalı olduğumuz bayiyi yazıyorsunuz. Bana ekran görüntüsü atıyorsunuz. Ben de cumartesi gününün Gold gruptaki, bakın Gold gruptaki tüm paylaşımlarını sizle e, paylaşıyorum, size gönderiyorum. Artı şimdi hani böyle e, rastgele yapıyorlar ya, adam mesela nesi neden oynuyor? İşte sırf kuponları alabilmek için bakiye yok atıyor. E kardeşim bakiyen yok, bana ekran görüntüsü atıyorsun. Neyle oynayacaksın? Hani iddaa nokta com'dan oynayacaksın, neyle oynayacaksın? Bakiyen yoksa mesela. Sıfır görüntü. Hadi yine kırmıyoruz. Bunlara da atıyoruz kuponlarımızı. Ama bakiyeli ekran görüntüsü atanlara hem yurt içi hem yurt dışı mislerimizi vereceğiz. Bunu söyleyeyim, bakın bakiyeli atanlara misli tercihler de gelecek ki yurt dışı misleri özellikle geçen ay, yani geçen ay dediğim Ekim ayında sadece iki misli kaybettik arkadaşlar. Koca ayda iki misli kaybettik. E bence değerlendirin, siz bilirsiniz. Bakiyelilere misleri de vereceğiz, bunu söyleyeyim. E, dediğim gibi bayiye geçiyorsunuz, ekran görüntüsünü bana atıyorsunuz. Ben de size e, cumartesi gününün maçlarını gönderiyorum. Arkadaşlar bugünden hemen atıp maçlar nerede demeyin. Yarın cumartesi günü saat bir ile ikiye kadar maçları göndereceğim. Sürekli yazmanıza gerek yok. Maç atmıyorum. Atacağım. Yani kendi grubumda paylaşayım, size de atacağım. Bunu belirtmiş olayım sevgili dostlar. Bunu söyledikten sonra bir de kısaca WhatsApp gruplarımdan bahsedeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, ilk iki paketimiz YouTube katıl butonu üstünden oluyor. WhatsApp gruplarımız üç seviye. Gold grup, Elit misli grup, Elit yurt dışı grup. Gold grupta neler var? Ufak tefek oynayanlar için işte ufak tefek canlılar, işte günün ana kuponu, ideal kombinesi, sistem kuponu, böyle iki yüz, üç yüz, dört yüz lira oynayanlar için.
Elit grup, profesyonel grup tamamıyla Türkiye'de yasal iddaa sitelerinden verilen misli tercihler. Misli alıyoruz orada. üç bin T L, dört bin T L, iki bin T L artı elit misli gruba girdiğinde gold gruba da katılıyorsun. Yani iki gruba katılmış oluyorsun. Ve bu e, elit yurt dışı, yani yurt dışı mislerimizde o kadar başarılı gittik ki üyelerimizin kendi ricaları oldu. Ya lütfen bir yurt dışı grubu aç, içeriğini zenginleştir. Biz de öyle yaptık. Elit grup yurt dışı paketini de açtık. Ne var burada? Günün yurt dışı mislileri, günün yurt dışı ana kuponu, günün yurt dışı canlıları. Öyle yani günde yirmi otuz canlı beklemeyin. Bir tane alırız sağlam alırız. Üç tane alırız sağlam alırız. Böyle arkadaşlar. Zaten yurt dışından aldığımız için oranlar da yüksek. Buraya da katılmak isterseniz yine yazabilirsiniz. Buraya katıldığınızda da hem elit yurt içi mislisi hem de gold gruba katılıyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Ee, yeni ayda WhatsApp gruplarımıza buyurun gelin, hep birlikte şansımıza kazancımıza ortak olun sevgili dostlar. Geldim dördüncü mücadele. Zulte Waregem Saint-Gilloise mücadelesi. Arkadaşlar güzel keyifli mücadele bekliyorum. Özellikle Saint-Gilloise'yi çok fazla anlatmayacağım. Zaten lider efsane bir oyun oynuyor bu sezon. İçeride dışarıda fark etmiyor. Çok iyi bir oyun sergilediğini söyleyebilirim. Defansif yönden de iyi. Bunu da söyleyeyim. Ama öyle bir Zulte Waregem var ki son dönemde çok etkili oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor. Ben e, zor da olsa Zulte Waregem'in e, Saint-Gilloise'ya bir tane gol atabileceğini düşünüyorum. Saint-Gilloise'ın da en az iki ile üç gol arasında atabileceğini düşünüyorum. Şöyle belki iki ikilere de çıkabilecek bir mücadele olabilir, onu da söyleyeyim. Yani gollü bir karşılaşma bekliyorum. Doğrudan iki buçuk üst aldım. bir elli beş oranı var. Değerlendirmek isterseniz. Yüksek orandan ne yaptım burada? Ee, iki buçuk üstü idealden aldım. Yüksek orandan da üç buçuk üstü denedim. iki elli oranı var. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz sevgili dostlar bu mücadeleyi. Beşinci karşılaşmayla devam edelim. Crystal Palace Brentford mücadelesi. Şimdi arkadaşlar Crystal Palace en son Liverpool mücadelesinde izledim, kupa mücadelesi, ama Liverpool baştan aşağı yedekti. İyi gitmeyen bir Crystal Palace var ki sezona kötü başlamamışlardı aslında. Ama en azından iç sahada belli bir direnç ortaya koyabilen Palace'tan bahsediyorum. Keza savunma problemlerini fazlaca yaşıyorlar. Bakın fazlaca yaşıyorlar bunu. Brentford o da performansını yükselten takımlardan bir tanesi. Aynı e, az önce söylediğim Heidenheim gibi arkadaşlar. Keyif veren bir futbol oynuyor burada Brentford. E, gol bulacaktır. Crystal Palace da bulacaktır. İki çıkış arayan takım. Ha. Brentford bu çıkışı bir tık yakalamış durumda ama e, hala o istediği futbolu sergileyemiyor. Bakmayın Liverpool. Liverpool'u gelen geçen yeniyor zaten arkadaşlar. Yani öyle bir dönemden geçiyor Liverpool. Burada karşılıklı gol vara gittim. bir elli üç oranı var. İki takımın atacağı goller bize kazanç getirir diye düşünüyorum. Ayrıyetten maçla ilgili de doğrudan beraberlik bekliyorum. Maç sonu sıfır üç kırk. Değerlendirmek istiyorsanız bunu da yine sistem kuponlarında falan değerlendirebilirsiniz.
Altıncı mücadelemiz Winterthur Servette mücadelesi. Şöyle bir e, İsviçre'ye de uzanalım. Arkadaşlar Winterthur son sırada biliyorsunuz. Henüz galibiyeti yok bu sezon. Servette tarafına baktığımızda da onlar da e, inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Özellikle son iki mücadelede Lugano'yu ve deplasmanda Lausanne'yi iyi bir skorla yendi. Burada da yine e, güzel gollü bir mücadele bekliyorum. Ben bakın Winterthur her ne kadar son sırada olsa da galibiyeti olmasa da her takıma gol atabiliyor İsviçre Ligi'nde, bunu söyleyeyim. Servette'in de savunma zafiyetleri çok fazla. O yüzden ben Winterthur tarafından gol bekliyorum. Servette de katkı sağlayacaktır. Yine güzel bir iki buçuk üst mücadelesi olduğunu düşünüyorum. bir kırk iki oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız ana tercihim bu yönde. Yüksek orandan ne yaptım? İlk yarıdan gelecek iki golü değerlendirdim. İlk yarı bir buçuk üst iki on oranı var sevgili dostlar. Bunu da yine e, yüksek oranlı kuponlarınızda, sistem kuponlarınızda değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Yedinci ve son mücadeleme geçiyorum cumartesiden. Galatasaray Trabzonspor maç skorunu sizlere sorduk. Yorumlar kısmına mutlaka yazın değerli dostlar. Şimdi birinci ve ikincinin mücadelesi. Galatasaray ne oynuyor? Çok iyi oynuyor. Değil mi? Güzel oynuyor. Yani şu an ligin en iyi oynayan takımı. İç sahada ayrı bir güzel oynuyor. Trabzon ne oynuyor? Belki de e, set oyununu en iyi oynayan takım şu an ligde. Bir Onuachu gerçeği var. Yani mesela şimdi e, nasıl ki Galatasaray Osimhen'den maksimum faydayı alıyorsa Trabzon'da Onuachu'dan aynı faydayı alıyor sevgili dostlar. Gerçekten e, çok iyi fayda sağlıyor. İyi de bir seriye girmiş durumdalar. Kazanarak ilerliyorlar. Burada ne olur? Zor bir maç olur. Onu söyleyeyim. Şurada yani Galatasaray'a verilen bir otuzluk bir yirmi sekizlik oran e, şaka gibi. Kolay bir maç değil bu. Yani bir Konya ile falan oynamıyorsun. Burada e, ben Onuachu faktöründe katarsak Galatasaray'ın bir şekilde, bakın dört sıfır öne de geçse bu mücadele, beş sıfır öne de geçse bir şekilde nasıl yapıyor, nasıl ediyor? Kalesinde golü görüyor arkadaşlar. Yani şaşmıyor bu. O yüzden karşılıklı gol vara gittim. bir elli. Ee, Osimhen Onuachu. Osimhen Onuachu. Bu. Bir taraf Osimhen, bir taraf Onuachu. Beklentim bu arkadaşlar. Ha, artıları gelebilir. iki bir, üç bir falan olabilir bu mücadele. Varı aldım bir elli oranla. Ee, biraz daha yüksek orandan da iki üç golü değerlendirdim. Şöyle sanki bir bir, iki bir bitecekmiş gibi geliyor bu karşılaşma bana. iki üç golün de oranı iki on değerli dostlar. Ayrıca oyuncu bahislerinde işte Osimhen'in iki isabetli şutunu, Onuachu'nun isabetli şutlarını, bunları değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi cumartesini bu şekilde bitirdik. Geldik pazara sevgili dostlar. Şimdi pazar günü videomuzu yeni açanlar varsa öncelikle şöyle bir beğenilerimizi isteyelim. Yani uğraşıyoruz, emek veriyoruz. E mesela güzel de bir perşembe günü geçirdik. Bakalım cuma nasıl olacak? Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Yani YouTube istiyor. Diyor ki Mustafa kardeşim beğeni alacaksın. Ben de diyorum ki arkadaşlar lütfen beğeni yapın. Yani şimdi beğeni almak için burada ne yapayım? Yani yapabilecek bir şeyim yok. Elimden gelince anlatmaya çalışıyorum. Sizlerden de destek istiyoruz. Hepsi bu değerli dostlar. E, gruplarımızı bahsetmeyeceğim. Zaten e, videonun başında bahsettik. Şunu bir bahsedeyim hemen. E, Cumartesi günü tekrar söyleyeyim, olur ya atlayan vardır. Cumartesi gününün içeriklerini ücretsiz paylaşacağız herkesle. Ekran görüntüsü atmanız yeterli. Anlaşmalı olduğumuz bayiye geçin iddaa nokta com'dan, ekranda görüyorsunuz. E, WhatsApp görüntüsünü atın bana arkadaşlar, ekran görüntüsünü WhatsApp'tan. Cumartesi günü saat ikiye kadar maçlarınızı vereceğim. Bakiyesiz atanlara Gold grubu maçlarını vereceğim. Bakiyeli atanlara misli tercihleri de vereceğim. Bunu da söylemiş olalım. Evet, hızlıdan hemen devam edelim. sekizinci ve pazarın ilk mücadelesi Westerlo Genk mücadelesi. Yine günün güzel, keyifli karşılaşmalarından bir tanesi olmasını bekliyorum sevgili dostlar. Zaten şöyle bir baktığımız zaman sıkıntı yaşayan iki takımdan bahsediyorum. Yani özellikle Westerlo tarafı ciddi anlamda problem yaşıyor. Galibiyet almakta sıkıntı yaşıyor. Genk de e, uzun bir süre galip gelemedi üç haftadır falan ligde. Şimdi ikisinin de böyle bir çıkış mücadelesi olacak. İkisi de birbirini yenmek için oynayacak ki zaten baktığımız zaman e, gol yönlerinden üretken takımlar ve aynı zamanda savunma zafiyetleri fazla olan takımlar. Yine burada iki buçuk üst barajını açarız, aşarız diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Ee, ama oran vermiyor. Yani oran yeter diyorsanız iki buçuk üstü alın, K G varı alın. Ama ben burada böyle bir ellilerden aşağı oran vermek istemediğim için yine riske gideceğim. Combo diyeceğim. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. bir elli oranı var. Yani bakın bir elli oran çok iyi bir, yani yüksek bir oran değil ama riskli. Neden? üç gol bekleyeceksin. Bir de iki taraftan bekleyeceksin. Risk yani. Anlatabildim mi? O yüzden oranla işimiz yok. Şimdi combo diyoruz, riski var bunun, onu söyleyeyim. Ha bana oran yetiyor diyorsan al karşılıklı gol varı geç. Bu kadar net. Geçiyorum bir diğer mücadeleme. Bir diğer mücadelem de Avusturya semalarından olacak. Ee, bir saniye. Evet, Salzburg Ried mücadelesi sevgili dostlar. Şimdi Salzburg böyle kan kaybetmeye devam ediyor. Yani bir maç kazanıyor, çok güzel oynuyor. Ondan sonra iki maç puan kaybediyor. Yeniliyor, berabere kalıyor. Sonra bir maç daha kazanıyor. Şöyle üç sıfır, dört sıfır. İki maç daha puan kaybediyor. Ee, bilmiyorum yani Salzburg'un gidişi iyi değil. Çok genç bir takım. Onu söyleyeyim. Çok genç takımdan kurulu. Tecrübesizlik var ama muhteşem bir dinamizm var. Ried tarafı bu sezon deplasmanlarda harika, harika bir performans sergiliyor. Bunu söyleyeyim sevgili dostlar ama burada Salzburg tarafına ne kadar diş geçirebilecekler bunu göreceğiz ama gollü bir mücadele bekliyorum. Burada iki buçuk üst tercihine gittim. İki taraftan da gelecek gollerle bir elli bir oranı var değerlendirmek istiyorsanız. Ben oran yükselteyim biraz diyorsan burada da yine combo tercihine gidebilirsin. İki taraftan da gol bekliyorum ve üste gitmesini bekliyorum. bir seksen beş bunun da oranı siz değerli dostlarım değerlendirmek istiyorsa bu yönde alabilir. Bir diğer mücadelemiz Lens Lorient mücadelesi. Ee, arkadaşlar Hafta içi oynanan Fransa mücadelelerinde ciddi sıkıntılar çıktı. Hepiniz görmüşsünüzdür. Biz de orada mesela Lens'ın ev sahibi bir buçuk üstünü aldık ama olduramadık. Gitti Metz'e iki sıfır yenildi ama e, güzel oynayan bir Lens vardı gerçekten. Şimdi iç sahada bu sezon iyi oynayan Lens var. Yani çok iyi oynuyor. Lorient zaten ne oynadığı belli. Gücü belli, kapasitesi belli. Burada e, belki de e, bir sürpriz olur mu? Olabilir. Yani futbol bu. Ben zannetmiyorum ama hele ki geçen hafta Lens'ın kaybettiğinden sonra Lens tarafının iki farklı falan böyle e, bir galibiyet almasını bekliyorum. Tarafına gitmedim. Ev sahibi bir buçuk üst bir kırk üç oranı. Yine istiyorsanız e, ben ev sahibi bir buçuk üst oynamak istemiyorum, İlk kırk beş dakika bana yeterli diyorsanız ev sahibinin atacağı ilk yarıdan bir golü de aynı orandan bir kırk üçten değerlendirebilirsiniz. Ama Lens tarafından net bir şekilde iki gol bekliyorum sevgili dostlar. Geçtim diğer mücadeleme. Şöyle bir Almanya'ya uzandık. Wolfsburg Hoffenheim yine günün en güzel mücadelelerinden bir tanesi. Oynayan iki takımdan bahsediyoruz sevgili dostlar. Ee, güzel, keyifli bir mücadele olacaktır. Wolfsburg'un uzun süredir e, iç sahada galibiyet alamadığını söyleyeyim ki bu sezon mesela dört maçta henüz alamadı. Öte yandan deplasmanda Hoffenheim çok iyi oynuyor. Ama burada e, Hoffenheim tarafından gelecek goller Wolfsburg'un da ben etki edeceğini düşünüyorum. Skora katkı sağlayacağını düşünüyorum. iki buçuk üst aldım yine bir kırk iki oranı var. Yüksek orandan da ilk yarı bir buçuk üstü iki sıfır sekiz, hatta zorlarsak da ilk yarı K G var tercihi üç yirmi beş orandan değerlendirilebilir. Ben burada Wolfsburg'un da gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ana tercihim iki buçuk üst. Risklilerim ilk yarı bir buçuk üst ve ilk yarı K G var değerlendirmek isterseniz. Geçtim bir diğer mücadeleme. Nordsjælland Odense mücadelesi. Yine Danimarka Ligi'nde gollü geçmesini beklediğim karşılaşmaların başında geliyor bu sevgili dostlar. Özellikle Odense'nin oynamış olduğu oyun çok iyi, çok tehditkar oynuyorlar. Bakın yani cüretkar da oynuyorlar aynı zamanda. Çekinmiyorlar, çıkıyorlar deplasmanda. Çatır çatır atıyorlar. Mesela bakıyorsun Viborg'a iki tane atmış. Tamam, e, Viborg'dan iyi bir takım ama yani mesela Brøndby'ye atıyor. Atıyor yani, çekinmiyor. Herkes de oynuyor. Silkeborg'a atıyor. Oynuyor. Nordsjælland da iç sahada etkili ama onun da e, savunma zafiyetleri oluyor sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. Çünkü açık oynamayı seven bir Nordsjælland var. Baktığımız zaman yine böyle iki bir bandında, işte üç sıfır da olabilir mesela Nordsjælland tarafına. Gollü bir mücadele bekliyorum. iki buçuk üst aldım. bir kırk beş oranı var değerlendirmek istiyorsanız. Yüksek orandan da yine ilk yarıdan gelecek iki golü değerlendireceğim burada. iki on iki oranı var bunun da. Geldim son mücadeleme, Beşiktaş-Fenerbahçe derbi, pazarın derbisi. Skorunu da sizlere sormuştuk. E, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hatta ne dedik? E, Galatasaray Trabzonspor ve Beşiktaş-Fenerbahçe mücadelenin skorlarını bilenler herkes e, V I P Telegram grubuna katılacak. Ama ikisinin skorunu bilen olursa doğrudan WhatsApp grubuna alacağız dedik sevgili dostlar. Bu yüzden e, skorları yazmanız e, tavsiyedir. Şimdi ne anlatacağız?
Beşiktaş'ı beğeniyor musunuz? Mesela yorumlara falan yazabilirsiniz. Beşiktaş'ı beğeniyor musunuz? Beşiktaşlı arkadaşlarım yazsın. Yani Beşiktaş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama ben hala Beşiktaş'ın oynamış olduğu oyunu beğenmiyorum arkadaşlar. Yani hırs yok, istek yok, arzu yok, ne bileyim bir özveri yok, e, sorumluluk almak yok. Tamam, belli bir plan, taktik doğrultusunda oynamaya çalışıyorlar ama ekstra hiçbir şey yok Beşiktaş'ta. Fenerbahçe aldı rüzgarı arkasına. İşte Karagümrük galibiyeti, Stuttgart galibiyeti, sonrasında Gaziantep'i dört sıfır falan. Burada e, bilmiyorum yani gidip de burada Beşiktaş yener demek, izlemiş olduğum Beşiktaş'la Fenerbahçe düşününce tuhaf gibi geliyor bana. Zor mücadele. Derbilerin havası farklıdır. Derbilerin atmosferi farklıdır. Oyuncular farklı motive olur. Yani burada Beşiktaş dört maç yenilir yenilir gider Fenerbahçe'yi yener. Bakın bunlar çok normal sonuçlar. O yüzden burada alınabilecek ideal bir tercih olmaz. Yani var. Alın. iki buçuk üst. Alın. Ama biraz oran alalım. Risk olsun. Yani sonuçta derbi. Beşiktaş kazanır mı? Bilmem. Benim alacağım Fenerbahçe'nin iki golü. Burada deplasman ben iki gol atar diye düşünüyorum. Zaten genel anlamda Beşiktaş çok fazla gol yiyen bir takım. Özellikle iç sahada e, neredeyse her maçta gol yiyor görüyorsunuz. Ki form almış, rüzgarı arkasına almış bir Fenerbahçe karşısında ben bir gol zaten Fenerbahçe'den bekliyorum. İkinci golün riskine gidiyorum. bir doksan bir oranla. Kupon gibi istiyorsan tekli al, sen bilirsin. Ama bu da derbiye de yakışacak oranlar böyle olur. Yani şimdi buradan gidip ne alayım? sekiz buçuk üstü alayım. bir otuz sekiz mesela. Fenerbahçe yarı kazanır. Bak bakın Fenerbahçe yarı kazanır da olabilir. Oranına bakmadım ama değerlendirebilirsiniz istiyorsanız. Yani ne alacağım? O yüzden e, bunu aldım. Deplasmanın iki golü. Yüksek oran mı arıyorsun? Maç sonu iki ve bir buçuk üst ya da iki buçuk üst değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. E, tercihim bu yönde. Evet. Cumartesi ve pazarı bu şekilde değerlendirdik. yirmi beş dakikalık bir video oldu arkadaşlar. on üç tane maç e, anlattım. Bazı arkadaşlarım vardı hep cumartesi pazar niye video çekmiyorsun diye. Onların da gözü aydın, öyle söyleyeyim. Onlardan yorum bekliyorum bu arada. E, hep diyorlar çünkü ya neden birleşik çekmiyorsun, işte birleşik. Alın size birleşik video. Umuyorum yazdığımız gibi de gelir. Bakın on üç tane maç var. Çok maç var. İşlerinden seçip değerlendirin arkadaşlar. Yani bu mücadelelerin illaki yatanları olacaktır. Bakın yine söylüyorum, on üçü de yatabilir. Sonuçta ben burada asla kesin kazanç ya da kesin analiz yapmıyorum. Mesela diyorum ki ben Fenerbahçe'nin iki gol atmasını bekliyorum. Beklentim bu yönde. Yaptığım analiz bunu çıkardı. Fenerbahçe iki gol atar demiyorum. Mesela böyle yorumlar geldi geçen. İşte Antep Fener'e gol atar. Ben öyle bir şey demedim. Gol atmasını bekliyorum. Analizim bu, beklentim bu.
Atmadı mı? Yapacak bir şey yok. Yani ben sana kesin atar demiyorum zaten. Öyle olsa ah, kebap. Yani diyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Hepinize güzel, keyifli bir ay diliyorum ve e, hafta sonumuz da çok iyi geçsin. Gruplarımıza katılmak istiyorsanız mutlaka cumartesi öğlene kadar e, iletişim sağlayın arkadaşlar. Sonrasında dönemiyoruz gerçekten. E, muazzam bir ay da bizi bekliyor dolu dolu. Şampiyonlar Ligi var mesela hafta içi. Değerlendirmelerimizi yapacağız sevgili dostlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.